Barış, Barış yardım et.
Burada.
Barış yardım etsin Barış.
Abi 4.
Nak bir.
Kardeşim,
Basıyor muyuz?
Kardeşim yanlış çıkardı. İyi abi. Temiz. Temiz.
Arabiklere bak lan, siz kimsiniz de gelip bizim droplara
Nereye attı abi?
dağıtma da atacak. Şeyin Rozhok'un karşı tarafına atacak büyük ihtimal.
Abi 60 60.
Atmış mı?
Dakikanın arkasına doğru. Aynen abi.
Gürko duydun zilin sesini.
Abi adam var.
Benzini basın da.
Nerede?
Önündeler abi.
Gösterme.
Bizlik rushlama.
Gürko üst evlerdeler Gürko.
Evlerdeler bunlar mı?
Abi şurada.
Oy.
İki
Bana doğru geliyorlar abi.
Gelemez.
Biz geldik gelemez. Solda var biri sanki.
Sol baygın, sol baygın.
Helal.
Baydım mı onu ben solu? Baydım, baydım. Evin içinde var bir tane bakıyor.
Bilmiyorum.
Geldim abi, geldim geldim geldim.
Oğlum hani solu baymıştın lan sen.
Lan baygın değil mi lan?
Tek
Barış, Barış yardım et Barış.
Bomba yaptı.
Abi burada.
Barış yardım etsin Barış.
Abi dörtler.
Bu adam nasıl ya? Bu adam dört. Oğlum bir tuhaf ya bu adam.
Tuhaf tuhaf.
Abi soldan açıyor geliyor.
Baka hocam ya.
Abi
Bekle.
Abi rushlıyor. Son.
Son bir abi.
Yallah lobi.
Helal.
Uy.
Nice.
Arabikler sizi.
Oğlum bu adam bu nasıl bayıldı?
Arabic go to lobby, fuck your mom. Go to lobby, your mom my pussy bro. Fuck.
Nerede bu millet Gürkom?
Dur abi şu postları fullleyek de öyle gidelim.
Alan vermedi ki, nereye gideceğiz? Daha çok var lan. Daha 11 kişi var Gürko.
Ne çıkmıyor.
Alan yine bizde.
Aa Gürko şurada da bir fight dönmüş ha.
Marked a vehicle.
Bak orada da bir araç patlatmışlar.
Abi bizim araç o. Turuncu değil mi?
Turuncu biz mi binmiştik onu?
İşte Batı'nın araç var.
Araçları sağlam alın da alan dışarı verirse kaçarız hemen. Burada geziyorum aman koyayım. Burada sağdan soldan bir yerden yemezsem iyi burada.
Abi kafa geliyor ha.
Aynı bir yerden geliyor ama nereden geliyor? Aa Özkan Bey'e baksana.
Özkan Bey 61. Oha 3 tane Özkan lan.
Yok yok bunlar kesin şey yapmış ya. Bunlar teaming falan yapmış. Ben size söyleyeyim beyler. Geldi.
Geliyor.
Arkadaş şuradan geliyor.
Marked a location.
Ha araç döndü şurada
Araç
Oo
Marked a
şurada.
patlat.
location.
Gelirse spreyle.
abi
Gelsin, gelir mi?
abi
Ve çıkıyorlar.
bana oynayacak gitmiyorlar ona.
İki kişi. Ve sıkıyorlar sana mı geliyor? Yok. Başkasına.
Yok yok orada başka takım var onları sık.
Bir aşağı iniyor.
Gösterme Barış.
Tamam tamam. Tamam. Bir sislere bak ya. Baygın olursa baygını çek, baygını çek.
Adamlar ortada kaldı. Düşen düşen.
Baygın var herhalde. Sislemişler de. Göremiyorum ya.
Baygın yok baygın yok. Adamlar rush'a gidiyorum diye sis attı.
Marked a location.
Lan hep body shot gidiyor lan.
Bu nereye? Oğlum şu tepe gelme.
14 kaç vardı lan? 14 vardı 13 kaldı şimdi. Bir mi gitti yani orada? Tek kişi mi bunlar böyle araçladı?
Onların fayda bitmedi. Onlar arada kaldığı için.
Çünkü aracın tekerini almaya çalışıyorum.
Ha şu drop geliyor ya.
Ha?
Drop düştü şuraya.
Marked a location.
Oyun oynuyorum.
Burada bir drop var.
Oyun oynuyorum çocuğum.
Barış.
Ben de içiyorum.
He. Aa! Orada turuncu araba da geliyor lan.
Ha.
Gördün mü? Şurada duruyor.
Watch out!
Çık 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 Barış çık oradan çık buradan çık.
Bir araba geldi.
Dip dibe durma, dip dibe durma, çık.
Tamam tamam.
Alan bizde süper. 7.62 lazım biraz. Gerçeği var şimdilik idare ederim de.
Yok bende hiç yok.
Oradan iki çek, bir iki şey çekseydik, iki çekseydik süper olacaktı ya.
İşaret 5.
Rahat o zaman fight'ı şey yapabilirdik ama çekemedik amına koyayım ya.
Vallahi
Kötü oldu o. Gürko.
bu evde öyle bir sıkışmışlar ki.
Oldu şu turuncu araba ne oldu orada ya?
Ya Rabbi şükür mermi yedim.
Gürko info var mı? Adamda mavi evde mi? Ha gördüm.
Camdalar abi, camdan bakıyorlar.
Gördüm. Gördüm. Tamam.
Arada kaldılar. S4'ler var abi.
Dört ne yapıyor lan o?
Oğlum S4'ler işte.
Nasıl düşmedi ya? Baksana hep body shot gidiyor ya.
Dağıldılar.
Araba da gelmedi.
Barış sağa dikkat et, sağdan açılmasın Barış. Araçları yok zaten.
Açılan var bir tane, şuraya doğru giden var.
Marked a location.
Tamam tamam. Şimdi nerede burada ya?
Araç aldı gitti lan.
Gürko tepeden oynuyorlar. Geliyorlar. Tepeye çıkacaklar. Şuradan oynayacaklar beyler.
Marked a location.
Dikkatli olun.
Tamam tamam.
Ben ses vermeyeceğim abi.
Bakayım. Dur bakayım çatıdan şey yer mi?
Kafa geldi. Önümüzde. Şurada.
Marked a vehicle.
Gürko baygın.
Helal.
Gürko Gürko.
Düşme Barış. Kit dönüyor. Düşme.
Tamam tamam. Var mı daha Gürko?
Yok yok kaldı. Var var.
Dibinde mi Gürko senin?
Bomba atacağım bir tane.
Yok.
Bomba attım bir tane lan dur.
Barış nereye gidiyorsun lan?
Ya.
Bomba var uçta.
Ne lan bunu? Atlayalım şuradan aşağıya ya. Hadi lan. Uy, hadi.
Helal Gürko.
Temiz abi, bitti.
Temiz, tamam, süper.
4. Var mı onlarda bir tane T alsak?
Kanatesi ne yapacak kanate? Bu zamandan sonra yakın fight Barış.
Ha, M20 AVM var. Gel AVM al.
X aldık mı ya? AVM varmış lan.
Lan ananı avradını ya.
Geldi geldi.
Piç arkadan dolanmış şuradan ya.
Marked a location.
Baba kolunu siktim kolsuzu ya.
Aşağı atla, aşağı atla.
Barış Barış Barış. Tut hemen, tut tut tut. Tut. Tut tut tut, arkandayım, tut.
Lan lan.
Getirme Gürko, bak şurada arkalamış ha.
Niye?
Amına kodum, sen o götüne koyacağım o molotofu, sen dur. Sen gel bir bakayım. Git, burada durma Barış, burada durma. Bombaya ikimiz gideceğiz. Niye yanında duruyorsun? Helal.
Nerede lan Gürko? İşaret atın bana. Sistem.
Yatır amına kodum. Baydanı çek direkt Gürko.
Aha gökyüzü geçti şimdi. Yılan yapacak, geçecek karşıya.
Lan az aşağı mı ya?
Marked a location.
Şu aşağıda bir yerde.
Kim buradan görünüyor mu lan? Bombam var lan, atayım ileriye bir tane.
Şu ağacın dibine doğru at.
Alan sizde mi? Yok, alan onlarda değil mi?
Nerede? Bizde abi, bende adam. Adam benim soluma doğru.
Bekleyin, ben geliyorum size doğru.
Abi solunuzda adam yoksa ev dışından da oynayabilirsiniz.
Anlamıştım ya.
Bir bombaya giderseniz çok sıkıntılı yer şu anda.
Gürko arkada gelebilir, arkada da olabilirler. Bu adamların loot'u neredeydi lan?
Ya şuraya bir baksanıza.
Marked a location.
Bura bende.
Tamam bakıyorum ben. Nasıl?
Gürko sen bu adamları nerede vurdun? Info.
Baydım baydım.
Watch out!
Info.
Burayı baydım.
Adam şuradan çıkıyor, şuradan.
Marked a location.
PSS oynuyor.
Sağa doğru.
Aa nasıl?
Headshot'ı var.
Gürko açılma, Gürko açılma, Gürko açılma.
Abi mermim bitti.
Aşağıda oğlum açalım, tek kaldı tek.
Tek mi kaldı, baygın mı var? Basın o zaman. Helal.
Gel gel gel.
Bas bas bas, sağlı sollu. Zikzak yaparak git aynen.
Ağaçta ağaçta.
Helal. Arka arka. Arkanız var, arka arka. Helal çocuklar, bravo.
Ne döndüm abi?
Neredeydi lan?
Ne döndüm abi?
Helal. Yakışır valla. Şu kapıyı kapatayım da millet reklam edecek yine çok sesin geliyor diye amına.
Victory belongs to us.
Amına koyayım, yılanlara denk geldik hep ya.
Oturarak win aldım ya.
<laughs>